Selam. Bugün portakallı Türk lokumu yapıyoruz. Lokum için 2 bardak şeker, 2 bardak su. Şimdi bunu kaynatıyoruz. 2 bardak portakal suyu. 2 bardak portakal suyuna 2 çay bardağı da nişasta ekleyeceğim. Kaynayan şerbetin içine nişasta ve portakal suyunu ekliyorum. Bu şekilde karıştırarak 25 dakika kaynatacağım. Ben içine birazcık da portakal kabuğu koymak istedim. Yağlı kağıt, birazcık da Hindistan cevizi kullanacağım. Ben Hindistan ceviziyle kaplayacağım. Üstünü de Hindistan ceviziyle kaplıyorum.